Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Başkan ne oldu?
Ortaya balık vurdum.
Of, çek bakayım bir. Var mı? Geliyor gibi.
Nerede sanki küçük gibi geldi bana ya.
Hiç belli olmaz başkan.
Sakin geliyor. İyi asıldı ama ha.
Ya asıl da kalaman kapalı değil mi sen?
Kapalı. Uzak attım bunu.
Geldi mi?
Geldi. Geliyor. Nasıl geliyor bak, yampir yampir.
Dur kepçeyi getiren bekle.
Oo, nasıl gidiyor bak.
Bekle bekle. Geldim.
Ay maşallah maşallah. Aksiyon sağlam ama ha.
Getir bakalım kanka. Çekme çekme.
İyi değil mi gene?
Dur. Hı. Bu sarılar ne?
Sarı ne?
Şuradaki. Şunlar.
Sarı nerede?
Şeyde şeyde. Kepçede.
Hı.
Hı.
Gemi balık yakaladı ya. Bunu salalım.
Saralım.
Sonra sal. Şimdi çek, ıslatalım.
Yo, yo, salıyoruz hemen ya.
Başkan, bu hamurun içeriğini bize anlatıyorsun.
He.
Anlatayım hemen.
Yok, sonra özel çekeceğim ben seni.
Tamam.
Tamam, sal. Ucunda ne vardı?
Ucunda mısır var.
Mısır.
Senin yap, senin yaptığın mısırlardan var.
Mısır. He, tekli mısırlar. <clears throat> Teknik bu abi ya. Yayın ucuna basacaksın tek kancayı.
Evet.
üç tane, beş tane, on tane kancayla. Yani bir oltayı on balık vurmuyor yani.
Yani
Şey, konserve mısır mı?
Sahte mısır. Plastik. İkili.
salıyoruz.
Tamam, gönder abi.
Yani burada şeyden dolayı zor oluyor da.
Diyoruz. Atıver gitsin.
At gitsin ya.
Şöyle atıvereyim
Gel.
Hah, hop.
yavaşça.
Hadi bakalım. Büyüklerini gönder.
Aynen.
Evet gençler.
Buyur hocam.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Kahvaltı edilmiş.
Gariban sofrası.
Evet.
Kahvaltı edilmiş. Ama ellerinize sağlık, çok süperdi. Nasıl geldik ama buraya? <laughs>
Maceralı.
Pat patla.
Arkadaşlar şurası bizim bent dediğimiz yer. En sonu oltayı uçurduğum yer orası. Normalde avlandığımız yerde neresi? Şurası.
Kaç.
Ama bu tarafa bir vasıtayla diyelim. Bir vasıtayla geldik.
Aynen. Vasıtanın biriyle.
Getirenlerden sağ olsun. <laughs> Evet İdris abi, şeyi koy bakalım, sınırı. Bugün ne alıyoruz, ne satıyoruz, ne veriyoruz?
Sınır bugün, sınır bugün iki buçuk üç kilo.
İki buçuğun altı salınıyor mu?
İki buçuğun altı salınacak. iki dört yüz bile gelse gene salacağız balığı.
Hocam yandık.
<laughs> Remzi abi, dur sen diyor Remzi amcadan onay alacağız.
İki buçuk. İki buçuk. İki buçuk.
<laughs> Onay Remzi amcada.
Tamam.
Hocam biz yandık.
<laughs> Ya şöyle yine e, limit üstüleri hani ne elli elli beşe kadar salalım. elli elli beşin üstü de zaten ikiyi geçiyor.
Tamam.
elli beşin üstü.
Öyle yapalım o zaman bugün.
Bakarız, tutarız.
Tamam.
Büyüğü gelince onları salarız.
Tamam ama e, yaralı benekli oluyor bazen. Onları direkt salacağız.
Ha, onları direkt tedavi ediyoruz, salıyoruz.
Aynen. Direkt salacağız onları.
İlk balığı aldın.
Aldık ilk balığı inşallah.
O da limit üstüydü de gönderdik, ölçmedik.
Limit üstü ama gönderdim ya. Ne bileyim zaten çeker çekmez balığı dedim ki yani bunu direkt salalım dedim yani. Direkt salalım dedim.
Belliydi.
Hocam şefte salınır mı ya?
Vallahi şefteyi de salıyoruz da.
Büyükleri gelsin diye yaptım ben onu. Bir büyüğü gelsin diye yaptım.
Tabii.
Sen bugün değişik bir yem yapmışsın.
Evet.
Onu bize anlat değil mi birazdan? Anlatacak mı?
Anlatayım mı hemen?
Anlat. Gel.
Gel yemin yanına gidelim.
Hadi gidelim. <coughs> İçi bu. Şeyi bu.
Şöyle hamur.
Ne var abi içinde?
Bunun içerisinde mısır var. Alabalık yemi var.
Mısır. Kırık mısır mı?
Kırık mısır var. Alabalık yemi var. Pamuk küspesi var bir de. Bir de tam buğday ekmeği var. Robotta çektim.
Ekmekli yaptın.
Yani biraz da böyle yapışkan olsun diye ekmekle beraber yaptım. Şu şekilde sıkıyorum.
Yaya bu şekilde atıyorum.
Bu kalıyor mu uzun süre yoksa suda dağılan türde mi?
Şu. Ya suda, suda bir on beş yirmi dakika sonra dağılıyor bu.
Evet. Şuraya atıp bakalım mı bir?
on beş yirmi dakika atalım.
Şu kenara bir atsa nasıl olur?
Çekelim bunu.
Yok şöyle şuraya.
Atalım.
Hemen şuraya. İleride değil de şuraya. Suda bir görelim. Heh.
Suda duruşu bu.
Güzel, bu uygulanabilir. Çünkü pamuk küspesi falan hafif, değil mi?
Hafif koku olarak aynen şu şekilde duruyor.
Suyu alınca da şey yapıyor, dağılıyor.
Tabi belli bir zaman sonra dağılıyor tabi.
İyi, demin balığı aldım bununla.
Aldım.
Bununla yemledim. Ucunda çiftli şey vardı.
Aynen. Sahte mısırımız vardı.
Sahte mısır vardı. Limit üstüydü yine ama saldık.
Aynen öyle.
Benim yem de bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz yulaftan karışım yapıyorum. Bunu kullanıyorum. Sos hazırlıyoruz. Tatlandırmak için. Bu sefer şöyle mini bir boylu yaptım ucuna. Mini boli. Böyle deneyeceğim. Göndereyim bakalım. Şöyle gidecek. Arkadaşlar tek başıma aldım bu balığı. Nasıl? Süper. Şurada dur. Şurada göstereyim. Mübarek. Kancaya nasıl geçtin? Orada ne işin vardı? Evet. İşte ileriden gelen balık. Bu da ne balığı onu da bilmiyorum. Sazan mıdır? Alabalık yavrusu mu? Emin değilim ama ne yapayım dersiniz? Kancaya takıp atmalı mıyım? Bir bakalım nasıl değerlendireceğiz. Niye böyle oldu bugün?
Bilmiyorum, bugün zevk vermiyor ya. Balın da biraz da yatma sezonu mu geldi acaba?
Ya da biz balığın olmadığı yere mi geldik acaba?
Umut ederek buraya balık var diye geldik.
<clears throat>
Burada da balık yok herhalde.
Vallahi burası
En iyi yer burası dedik.
şöyle mi acaba? Burası yatak odası. Oralar gezinti alanlarıydı.
Olabilir.
Biz adamların yatak odasına geldik de
Rahatlarını bozdu. Sinirlenip gidip başka yere yattılar.
adamlar gezmede herhalde.
Ya da misafir ocağına gittiler yattılar.
Vallahi bir şey var. Senin balık yine limit üstüydü.
Bakalım ya.
Benimki limit <laughs> limit limit altının altının altı.
Ümidin bayağı üstüydü yani senin. Aynen.
Kare kökünün kare kökü. <laughs>
İyi dedi iyiydi.
Ama seninkini mi tutmak kolay, benimkini mi tutmak kolay? Hangisi daha kolay söyle bana.
Benimki daha kolay.
Hangisi daha zordu? Ben zoru başardım değil mi? <laughs>
Benimki daha zor. Ortaya balık. İlginç ya, o oltaya takılmaz dedi.
İğneleri dün bilediydim. Keskinleştirdim iğneleri. Ondan olabilir. Yapıştıysa.
Neyse rast gelsin bakalım.
Hayırlısı her şeyin ya.
Allah yavaş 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 yavaş. Tamam, salacağız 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 dur. Arkadaş biz büyük balık diye geldik buraya. Sizlerin büyükleri gelmesi lazım. Hadi bakalım. Hop.
Şunlar da almayalım. Ziller çalsın almayalım.
Tamam. <laughs> Kayıtta. Evet, şu yeşile bir vuruş aldık. Bakalım gerisi gelecek mi? Gevşeme var mı? Yok. Zaten gevşese aşağıya iner. Hadi bekliyorum.
Kaptanın arasında kalmış gene yem.
Yok, dökülse daha iyi bak. Dökülen de burada. <coughs> Suda dağılmış. Güzel. Yani istediğimiz bu aslında. Su da bu şekilde dağılması lazım. Gayet de güzel. Bak İdris, sen var ya bunun içine benim fikrim kırık mısır yerine konserve mısır koysaydın daha etkileyici daha etkileyici olabilirdi.
Benim çalışmam başarılı. Daha mı iri dururdu değil mi? Lan bir dahaki sefer öyle yaparım.
Bu benim fikrimdir. Senin fikrine saygılıyım. Ki başkaları da öyle kullananlar var yani kırık mısır. Ve benim fikrim sen bu oltanın yerini değiş.
Nereye atayım bunu?
Burada aşırı bir derinlik var. İçeriye doğru at.
Sağa doğru mu atayım?
Ee,
Ama yemledim ya, atayım değiştireyim mi?
o zaman biraz dursun sonra.
Sonra atayım ben onu.
Ne tarafa attın?
Sağa, içeriye. Bakalım İdris abinin hamuru yaylara nasıl takılıyor. Bir tazeleme yapacağız.
Evet.
Harika bir koy arkadaşlar. Süper. Yaz başında değerlendirilebilir. Ama buraya da işte ulaşım imkanı sıkıntılı. Yani kara ulaşımı yok. Öyle söyleyeyim.
Ama gene ortada yem kalmış bak, güzel.
Ve oncağız evet. Şöyle bir yakına gireyim sana. Yay ucuna tek kanca.
Bu balıkları zehirlediniz siz bu yemlerle.
Yo, vuruş var tek tük de. Şimdi buranın hiç şeyini bilmiyoruz ya. Yapısını bilmiyoruz. Hani takılmıyor.
Buraya ilk defa geldik.
Takılmıyor. Altı iyi güzel.
Bir de buraya tekneyle geldik yani, şey değil hani karayolla gelinecek bir yol değil burası.
Çok heves ediyorduk ama buralara değil mi?
Evet. Hep diyorduk buralara gidelim, koylara gidelim diye. Demek ki sezonda gelmek gerekiyor buraya.
Buraya sıcakta sezon başı geleceğiz.
Yani sezonda geleceğiz buraya.
Koylar balık dolar diye düşünüyorum. Heh, sıktın. Güzel. Top ettin.
Evet. Sıktım iyice düşmesin diye. Olay bu.
Tamam.
Suyun içinde kendini salıyor bu. Senin için koyu atıyorum.
Salacak orayı benim için koya. Ha, sağla atıyorsun. Sağ at, evet. Hatta kazığın yerini bile değiştirebiliriz.
Yok yok.
Ya Allah. Bismillah. Hop. Drop. Tamam. Asılamıyor bile baksana. Açık da çekecek güç yok. Alıyorum. Vallahi iyi geliyor ama hiç aksiyon yok. Kepçeyi de versene abi. Vallahi anlamadım bir şey ya.
Alabalık lan o.
Yok. Yandan yemiş, ondan öyle ağır geliyor.
Vallahi alabalık zannettim. Biraz gördüm de.
Abi bu ne, yandan mı yer sazan ya? <laughs>
Buldu buldu.
Pullu balık he bu.
Evet. İşte geçen verdiğiniz.
Şeyden
Geçen hatırlıyor mu vardı?
İşte aynısı.
rüzgardan işte rüzgardan.
Of of of, altına geçmiş vallahi.
Öyle mi?
Dur dur dur, sakin sakin. Ya incitmeyeyim dedim.
Rüzgardan.
Ney rüzgar?
Şunu. At yer mi? Alem mi?
Alacaksan al.
Şey İdris büyümenlerden. Onun verdiğinizden.
Ee, bu pullu balık.
Tamam olur.
Sazan şey değil. Onlar da İsrail diye buna diyorlar herhalde.
Aa, evet.
Belki demin ki bak da bunun, bunun gibi.
O da bunun da ya, evet, bunun yavrusu olabilir.
Ha, bak bu bak, bak görüyor musun altın gibi şeyi? Sarı değil.
İsrail sazan dedikleri bu işte.
Ha.
Beyaz değil mi bu?
Evet.
Evet.
Pis bakar o.
Nerede bu büyük balıklar? Arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz. Tıt diyorsun ama gerisi yok. Bunları buraya aldım arkadaşlar. Yani önceki attığımız yerin sol tarafına attım. Oradan bir şey olmadı. Bunlar rüzgardan çok etkileniyorlar. Tut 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 ötüyorlar. Arada bir gelip kontrol edeceğiz onları. Yer güzel. Harika bir yer.
Çokça balıkçının gelmediği bir yer. Demek ki balıkçının gelmesi de iyi oluyormuş. Oralar yemleniyormuş. Evet, bir günün özetini
Dost dolu.
Aynen.
geçin bakayım. Bu iş niye böyle oldu? Ne oluyor?
Hiç önemli değil kardeşim. Biz bu barajlardan çok balık çektik. Bugün nasibimiz yoksa da hiç üzülmeyiz biz.
Bugün de, bugün de böyle olsun diyorsun.
Zaten biz balık, ya bugün de böyle olsun. Ama bizim için önemli olan ne? Atmosfer. Çek sen. Çek dağları.
Büyüsünler, üresinler.